Kolay gelsin. Evet arkadaşlar görüyorsunuz uçak, uçurtma şenliği Paşa Limanı'ndayız. Gerçekten böyle herkes burada gümbür gümbür. Evet selam, nasılsınız? Ne yapıyorsun burada? Uçurtma şenliği var değil mi bugün?
Evet.
Oldunuz mu?
Oğlum evet, Teoman.
E, ne yapıyorsunuz? Harika.
Uçurtma şenliğinde hem temizlik hem de buradaki aktiviteye katılmak için geldik. Aktiviteyi tamamlamak için uğraşıyoruz. Kuyrukla devam ediyoruz şu an.
Süper, harika. Evet, ne yapıyorsun? Baban ne yapıyor sana?
Ee, yardım ediyor.
Heh. Uç, yardım ediyor, uçuracaksın değil mi? Mutlu musun?
Evet. Evet.
Canım benim, işte bu arkadaşlar ya. Bakar mısın? Uçurtma şenliği burada. Evet merhaba, nasılsınız? Evet, çocuğumuza ne yapıyoruz? Hı.
Uçurtmamızı hazırlıyoruz.
Harika, süper. Güzel bir şenlik arkadaşlar. Evet, böyle mutlu musun? Hı?
Evet, çok mutluyum.
Harikasın. Sen mutlu musun? Uçurtma uçacaksınız.
Tabii ki de Ayvalık Magazin'e çıktığım için bayağı bir mutluyum. Ayvalık Magazin Magnum Double Hıyarlı kanalına abone olmayı unutmayın.
Vay koçum benim. Teşekkür ediyoruz. Ya, harika, süper. Evet, çok güzel. E, ne yapıyoruz çocuğumuzu?
Çocuğumuzla birlikte, gerçi karnı acıktı ama e, uçurtma yapıyoruz.
Olsun. Ne kadar mutlu. Çocukların mutlu olması bizi mutlu ediyor.
Güzel bir şenlik yaptık.
Değil mi?
Kuyruğunu da oluşturduk.
Harika.
Karnı acıktı tabii ki.
Süper böyle. Çok güzel arkadaşlar. Oğlum. Evet merhaba, ne yapıyoruz? Böyle güzel.
Torunumuzla birlikte geldik.
Ne kadar güzel. Evet, mutlu musun?
Uçurtma yapıyoruz.
Evet.
Canım benim ya. İşte bu arkadaşlar. Çocuklar mutlu. Anneler babalar mutlu. Selamlar, merhaba. Evet, ne yapıyoruz?
E, uçurtma yapıyoruz.
Harika değil mi? Çocuğumuza yapıyoruz. Zevkle, süper. Arkadaşlar burada görüyorsunuz. Herkes böyle mutlu. E, mutlu musun? Ne yapıyor annen sana? Uçurtma değil mi? Harika. Nasıl? Onların mutluluğu bizim mutluluğumuz.
Harika, evet.
Değil mi? Arkadaşlar çevremizi temiz tutalım diyoruz. Eğlence burada diyoruz. Evet. Mutlu musun?
Evet.
Uçuracaksın. Baban hazırlıyor sana değil mi? Çok güzel. Evet, ne söylemek istersin hocam? Hı?
Çok teşekkürler.
Harika.
Her şey çok güzel. Belediyeye teşekkür ediyoruz.
İşte bu arkadaşlar tabii hep böyle e, farklı farklı şeyleri biraz da çocuklarımız için yapıyoruz. Değil mi? Merhaba. Eğleniyoruz.
Evet evet eğleniyoruz. Son aşamaya geldik artık.
Uçurtma şenliğimiz var. Burada arkadaşlar mavi bayrak var. Biliyorsun temanın e, istemiş, to, toplamış olduğu tema vakfının değil mi? Ne yapıyoruz? Etrafımızı temiz tutuyoruz değil mi?
Evet.
Değil mi? Çok güzel diyoruz hocam. Evet, herkese sevgiler, saygılar diyoruz. Hemen ona geçiyoruz. Ne için buradayız?
E, kürek için, kürek kulübüne üye olduk.
E, hocam sen yoga yapıyorsun. Evet, devam, devam ediyor muyuz?
Evet, kürek de <laughs> ediyoruz.
Hem küre, reklam isim vermiyoruz. Hem kürek yapıyorsunuz. Hem de yoga yapıyoruz.
Hem de kürek yapıyoruz hem yoga.
Yogayı nerede yapıyoruz hocam? Devam ediyoruz. seksen bir.
Yoga Caner Kite House'da.
Öyle mi?
Caner Kite House'da yapıyoruz.
seksen bir Kaykat'ın olduğu yan tarafta.
Evet, Bumblebee'de de devam ediyor şimdi başladık.
Süper hocam. Niçin buradayız?
Merhabalar.
Merhaba.
Biz de hem uçurtma şenliği için hem de e, Kite Kulübü'ne üyeyiz. Onlarla beraber tema için buradayız.
Süper. Hemen gel bakayım. Mutlu musun bugün?
Evet.
Ne yapacaksın bugün?
Ee, uçurtma uçuracağım.
Harika. Bakar mısın? Onların mutluluğu bizim mutluluğumuz değil mi arkadaşlar?
Evet, onlar için geldik.
Evet süper. Gerçekten böyle biz de çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Teşekkür.
Diyorsunuz. Çocuk burada güzel tema değil mi? Türkiye çöl olmasın diyorsun. Ne söylemek istersin?
Ee, şu anda uçurtmayı yapmaya çalışıyoruz.
Harika.
Ama belki yapacağız, belki de yapamayacağız. Belki de yapamayacağız ama e, denize de düşebilir.
Ay canım olsun. Siz uçakmayı uçuralım değil mi? Mutlu olun bugün.
Evet.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Var.
Nereden geliyorsunuz?
E, zeytin çekirdekleri.
Ha, zeytin çekirdekleri. Siz müzik yapıyorsunuz.
Evet.
Bugün burada bir şey yapacak mısınız?
Evet.
Ne çalacağız?
Ee, şarkı söylüyoruz, korodayız.
Oo, geçen de bize gelmişti, söylemiştim. Karşılaşıyoruz gene. Evet, çok güzel şarkı söylüyorsunuz. Ne, hangi şarkı?
Ee, şey.
Var mı aklınızda? Neyse fark etmez. E, kaç kişiyiz zeytin çekirdekleri grup hemen hemen?
Ee, yedi sekiz kişi.
yedi sekiz kişi. Ne yapmayı düşünüyorsunuz böyle? Her geçen gün daha farklı oluyor mu? Zeytin çekirdeklerinde.
Ben anlatayım mı Turan?
Evet buyurun hocam. Hoş. Hocam burada. Kızlar görüşürüz. Hocam buyurun. Hı hı.
Şimdi bu etkinlik için zeytin çekirdeklerinin normalde küçükler korosu vardı.
Çok iyi.
Fakat çocuklar belirli bir yaşa gelip büyüdüklerinde o koroda sırıtmaya başladılar birazcık. Çünkü yaşlar büyüdü ama müziği de bırakmak istemediler. Biz de Zeytin Çekirdekleri koordinatörüyle konuşup bir gençlik korosu yapmaya karar verdik.
Süper.
Şu anda tabii yaz olduğu için hepsini toparlayamadık. Bir dokuz on kişilik bir ekiple buradaki bu Mavi Bayrak etkinliğinde bir şarkı seslendireceğiz.
Harika.
Sonrasında Eylül ayında yeniden koroya alımlarımız olacak. Daha farklı şarkılarla festivallere gideceğiz inşallah. Ben de şefliğini yürütüyorum.
Hocam işte bu. Geleceğimizin çocukları diyoruz. Hocam çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Harikasınız. Sağ olun.
Görüşürüz.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ne yapıyorsunuz?
İyi.
Uçurtma mı yapacaksınız?
Evet.
Mutlu musun? Annen yardım ediyor sana. Evet.
Uçurtma yapıyoruz. Yardım ediyorum. Ben normalde bizim uçurtmamız burada, biz bitirdik uçurtmayı, yardım ediyorum.
Harika, süpersiniz ya. O zaman iyi çalışmalar, tamam mı arkadaşlar? Evet hocam ne söylemek istiyorum? Mutlu musunuz? Çocuklar mutlu, sizin mutlunuz.
Mutluyuz Turancığım.
Değil mi? Hı?
İşte Oğuzlar geldi.
Çok güzel şeyler değil mi?
Evet.
Harika, mükemmel. O zaman diyoruz kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Yok, ben üniversiteye geçtim. Zeytin çekirdeklerinde de bulunuyorum ama hala.
Oo, vay be. Ha, oradan temel oradan ama değil mi?
Evet. Evet, zeytin çekirdeklerinde başladım. Liseyi Ayvalık'ta okudum Güzel Sanatlar'da.
Çok güzel. Şimdi neredesin?
Şimdi Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi'ndeyim.
Ne kadar güzel ya. Süpersin.
Evet.
Ne çalıyoruz?
Flüt çalıyorum.
Süper. Her gün bir değişme var mı sende yani? Kendini buluyor musun?
Ta- tabii ki her gün çalışmamız gerekiyor zaten.
Baş... İdealin ne? Ne yapacaksın?
İdealim akademisyen olmak. O yönde ilerliyorum şu an.
Harikasın ya. Süper kardeşim. Seninle gurur duyuyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ustası her zamanki gibi evet. Çocuğumuzu ne yapmaya geldik?
Evet, yani güzel bir e, atölye var. Tema e, ile birlikte işte belediyenin de galiba öyle e, tahmin ediyorum. Öyle hatır, öyle hatırlıyorum ki ortaklaşa düzenlediği bir atölye.
Tabii ben
E, ben çok severim uçurtmayı. E, benim çocukluğumun vazgeçilmezlerindir Turan.
Ne kadar güzel değil mi? Mutlu insan değil mi?
Vazgeçilmezlerindendir Turan abi. Biz sazlıklarla yapardık. Hatırlıyorsun değil mi?
Ya tabii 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 tabii.
İçi boş olan ve gazetelerle yapardık. E, şimdi çok güzel bir e, etkinlik düzenlemişler ve hazırlamışlar kağıtları da nasıl yapılacağına dair.
Harika.
Hem de ilgilendiler.
Ne kadar güzel.
Öncesinde e, çöp toplama ve çevreye karşı duyarlı e, bireyler yetiştirmek adına güzel bir zemin e, sunmuşlar. O yüzden teşekkürler.
Bu ne diyoruz? Çevremizi temiz tutalım.
Kesinlikle.
Kardeşim teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Mezun olan bir arkadaşımız burada. Şimdi ne yapıyorsun kardeşim?
Şu an üniversiteye hazırlanıyorum bu sene.
Oo, ne çalıyorsun?
Violonsel çalıyorum.
Devam ediyor musun?
Devam edeceğim.
Devam edeceksin.
Devam edeceğim.
İdealin nedir?
Diyelim müzisyen olmak sadece.
Çok güzel. Seni inşallah güzel bir yerde görürüz arkadaşlar. İşte bu güzel sanatta da okuyor.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten böyle muhteşem. Evet kızlar, ne yapıyorsunuz bugün? Neler yapacaksınız?
İyidir valla, şarkı söyleyeceğiz bugün.
Şahan şarkı.
Bella Ciao'nun galiba sözleri değiştirdik Tema Vakfı ile alakalı, doğayla alakalı.
Çok, sesin güzel mi?
Hepimizin güzel, aynen öyle.
<laughs> Güzel mi sesin?
Yani.
Beğeniyor musun kendi sesini?
Beğeniyoruz, beğeniyoruz.
Ben de kendi sesimin güzel olduğunu düşünüyorum.
Harika, o zaman kolay gelsin, görüşürüz. Bay bay. Göremiyoruz. Neredesiniz şu an?
Mutluköy'deyiz.
Mutluköy'desiniz.
Evet.
Orada ne yapıyorsunuz efendim?
Mutlu Mahallesi.
Orada ne yapıyoruz?
Ee, o, orada sokak köpeklerine bakıyoruz. Onları besliyoruz. Artı ekim, dikim.
Evet,
E, onları
Onları yapıyorsunuz.
ata bakıyoruz,
yapıyoruz.
Geçmiş olsun Monika.
eşeklere bakıyoruz.
Geçmiş olsun. Peki ne söylemek istersin?
So, imza.
Çevre, çevre, sen bir çevrecisin.
Evet.
Ben biliyorum. Ne söylemek istersin çevre için, çevreciler için?
Evet, şimdi çok gerekiyor. Şimdi hem de örnekiz herkes için.
Bir, evet arkadaşlar, bir kendisi bir Alman çünkü eşi Türk. Evet, çevreci görüyorsun arkadaşlar. Herkes etrafını temiz tutmalı. Doğru mu?
Evet, e, ondan sonra kimse de kızmıyoruz, etmiyoruz ama sadece örnek olarak bir başlangıç olsun, onun için uğraşıyoruz.
Hep ön plandayız biz. Biz bir
Aynen.
Evet.
örneğiz. Doğru mu?
Biz bir örnek olmak için elimizden geleni yapıyoruz tema olarak.
Hem
Çok mersi efendim. Teşekkür ediyoruz. Herkesi nereye bekliyoruz? Nostalji.
Nostalji e, Mutlu'nun yerine bekliyoruz. Musta, nostalji Mutluköy'e bekliyoruz.
Mutluköy. Mutlu Köy'e uğrayacağım.
bir de sen benim evine gel artık.
Geleceğim, göreceğim. Görüşürüz. Bay bay. Bugün çevre için çok güzel şeyler yaptık.
Teşekkür ederim.
Ne söylemek istersiniz?
Ee, Ben misafirim, Ee, Ayvalıklı değilim ama keşke Ayvalık'ta yaşıyor olsaydım. Ingrid Hanım burada çok faal, çok yakın arkadaşımız.
Tanıyorum onu.
Ee, ve yani burada olmaktan, yapılan etkinlikleri görmekten ve de aldığımız bilgilerle Ayvalık için e, Tema'nın e, önderliğinde yapılanları duymaktan son derece mutluyum.
Süper.
Ee, keşke Türkiye'nin her tarafında böyle şeyler olsa.
Her böyle olsa, yani temizlik olsa. Ama etrafımızda bak pislik var.
Halkımızı böyle eğitebiliriz. Evet, eğitimle kurtulabilecek bir e, olgu bu.
Buyurun. Ne söylemek istersiniz?
Ben Mavi Bayrak farkındalık etkinliği için buradayız ve deniz temiz temiz bir deniz istiyoruz.
Çok güzel.
O kadar.
İstiyorsunuz.
Evet.
Avrupa'da böyle değil mi? Avrupa'da böyle. Her şey tertemiz, güzel.
Ah, her ülke ayrı problemleri var.
Ayrı. Siz nereden geliyor? Hangi ülke?
Avustralya.
Avustralya'dan geliyor arkadaşlar. Ayvalık'ta yaşıyor. Çevreci, Ayvalık'ı seviyor.
Evet.
Mükemmel. <clears throat> Mavi
Ve devamlı temizliyoruz biliyorsunuz.
Devam.
Evet, evet.
<clears throat> Takip ediyorum.
Yapmak zorundayız.
Yapmak zorundayız.
Evet.
İşte bu mesajı verdik. Teşekkür ederim. Çok mersi efendim. Ne yapacak? Hazırladınız.
Uçurtmamızı yaptım torunum.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Böyle uçuracaksınız değil mi?
Evet, bu güzel günde buradayız.
Harika. İşte bu arkadaşlar. Herkesi buradan bekliyoruz. Efendim merhaba. Ne söylemek istersiniz? Bugün buradayız. Hı?
Biz bugün Bilecik'ten geldik, şeyden geldik.
Bilecik'ten. Tamam.
Evet, buraya etkinliği duyunca biz de dedik gelin bir katkı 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 verelim dedik.
Ne kadar güzel. Temizliyoruz. Abi neden etrafı pisletiyoruz ya? Çok enteresan geliyor ya.
Ya, ya, a, o e, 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 en büyük sıkıntımız o.
Şuraya iki bin kusur tane çakmak var.
Yani kullandığımız alanı niye temiz tutmuyoruz? Giderken o kullandığımız alanları niye temizleyip gitmiyoruz? O kumda yarın yine biz gelip oturacağız. Onu bir temiz tutalım ki yarın da temiz olsun. Yani, yani, yani tabii.
Gerçekten bu çok önemli yani. Yani biz mesajları vereceğiz tabii ki.
Evet.
Ama ben bazı böyle yazıyorum, çiziyorum. Hemen böyle karşı taraftan reaksiyonlar geliyor.
Evet.
Kardeşim söylüyorum. Etrafımızı temiz tutalım. Sigara atmayalım.
Evet.
Bulunduğunuz yeri nasıl görmek istiyorsanız Öyle toparlayıp gidelim, tertemiz olsun. Avrupa'ya gidiyorum var ya, imreniyorum ya. Yani
Evet, yurt dışında sen bir cikleti bir şey atamazsın yere.
şimdi gidenler var, gelenler var. Her gün Midilli'ye gidenler var. Diyor ki abi çöp yok, hiçbir şey yok ya.
Aynen.
Yani bu enteresan. Bizim burada her şeyi belediyeden beklememek lazım.
Evet.
İş bizden düşüyor değil mi abi?
Aynen.
Evet,
Vatandaş olarak topluca eğitileceğiz yani. Başka çaresi yok.
Gerçekten öyle. Çok teşekkür ederim efendim. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Paşa Limanı'nda arkadaşlar evet, uçurtma şenliği çocuklarımız yavaş yavaş anneleri babaları yaptı. Biraz sonra şenliğe katılacaklar. Hem mavi bayrak biraz önce dediği gibi belediye başkanım. Evet, bu çok önemli. Bu tertemiz bir denizdeyiz arkadaşlar. Ayvalık'ımızı temiz tutalım. E, Tema Vakfı burada. Gerçekten böyle işte bu uçurtmamız burada. Harika şenlik var. Çocuk mutlu böyle.
Düşünüyorsunuz?
<laughs> Zor bir soru <laughs> Çok zor bir soru.
Nasıl bir soru bu ya?
Geçelim bunu.
Ekonomi zaten çok süper.
Evet.
Ee,
Ben de böyle bir soru sormak istemiştim.
iyi yaptın.
Peki, bugünkü konuya geçelim. Bugünkü konuya geçelim.
Ee, ekonomi e, inşallah toparlanacak tabii ama Türkiye'de şu an e, gerçekten büyük bir ekonomik kriz var. Enflasyon var. E, her şey e, katlı bir şekilde katlayarak gidiyor. Maliyetler artıyor. Belediye açısından da öyle. Her gün maliyetlerimiz artıyor. Ekonomik olarak da bu bizi zora sokuyor. Ama inanıyoruz ki ilerleyen süreçlerde e, Türk halkının iradesiyle inşallah iktidar değişikliğiyle de bu işi çözmüş olacağız. Tamam.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Anladın mı ne dediğimi?
Anladım.
İyi, hadi bakalım.
Ay canım benim ya. Evet, şu an heyecanlı bir şekilde çocuğunuza ne hazırlıyorsunuz?
Uçurtma hazırlıyoruz.
Uçurtma, heyecanlı mısın?
Aynen.
Canım benim. Annesi he- yapıyor böyle güzel bir şekilde. Bu etkinlikler güzel değil mi?
Gayet güzel etkinlikler.
Harika,
Evet,
Süper.
gerçekten de.
Hı.
Ayvalık'ımıza çok yakışan etkinlikler.
Yakışır efendim. Harika.
Evet.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Bir de evet, Balıkesir e, ilk sağlığa girdikleri zaman arkadaşlar her yerden de böyle görebilirler. Nereden denize gelir, ne yapılır, nedir? Evet, buradan da duyurmuş olalım. Hemen şöyle dönüyoruz. İşte bu Mavi Bayrak Farkındalık etkinliği ve işte bu Ayvalık Belediyesi'nin yapmış olduğu şu an Paşa Limanı'ndayız arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar.